Evet. Yılın dördüncü videosunu yapıyorum. 4 Ocak Çarşamba 2023. Dördüncü video başlığımız Lohusa Dilimi. Lohusa dilimi nedir? Ne değildir? Lohusa dilimi dönmeyen, rüya görmeyen ve galaksinin kara deliği patlamamış olan gezegenlerde var olan bir dilimdir. Yani neredeyse bulutlu dünyada yoktu Lohusa dilimi. Anladın mı? Bu gezegende var olan bir dilimdir Lohusa dilimi. Nedir, ne değildir, nasıl geçilir Lohusa dilimini? Bir kere o şartları karşılayan gezegenlerde var olur bu dilim, vardır yani. Açıkçası gezegene geçebilmek için vücuttaki kan akışının durması gerekiyor. Yani vücutta kan damarlardan akar yani. Hani yumurtadan çıkanlarda da kan akışı vardır. Anladın mı? Mesela biri amput kaldıktan sonra atıyorum bacağı kesildi. Sonra kesilen bacağına şey uygulandı. Bir müddet sonra bu amput kişinin kan akışı duruyor. İşte durduktan bir müddet sonra bu kişi lohusa dilimine geçiyor. Ki ben karken ABD'de birkaç gerizekalı vardı. <laughs> ABD'lilerden nefret yani ortamından bezmiş, sıkılmış kişilerdi. Kendilerini böyle kesip sakat bıraktılar ki amaçları lohusa dilimine geçmekti ama geçemediler. <laughs> Çünkü ben karken de yoktu sanırım bulutlu dünyada lohusa dilimi. <laughs> Öyle sakat kaldı gerizekalı. <laughs> Anladın mı? Lohusa dilimine böyle geçilir. Yani vücuttaki kan akışı durunca o kişi lohusa dilimine geçebiliyor. Yani yumurtadan çıkanların daha zordu lohusa dilimine geçmesi. Onu da bir de o şekilde söyleyeyim. Hani sanırım bazı yumurtadan çıkan akıllı canlılar kan akışı dursa bile lohusa dilimine geçemiyor mu neydi? Böyle bir şey de var sanırım. Ben rüya gören gezegene dair de bir sürü video yaptım. Müspelen videolarına bakabilirsiniz. Rüya gören gezegen diye aratın bulabilirsiniz. Hani teknolojiyle rüya gören gezegen yaratmak mümkünken cins SPB'si de teknoloji kullanmadan güçleriyle gezegeni rüya gören gezegeni dönüştürebilir. Hatta dediğim gibi bulutlu dünyayı nükleer bombayla rüya gören gezegeni dönüştüremezken bu cins SPB'si bulutlu dünyayı rüya gören gezegeni dönüştürebilirdir. Anladın mı mesela? Öyle de bir durum var. Peki ne işe yarar bu lohusa dilimi? Öyle geçilir. Vücuttaki kan akışı durunca genelde bunun için amput kalmak gerekiyordur. Amput kalınca bir müddet sonra duruyor vücuttaki kan akışı ve böylelikle lohusa dilimi geçişler olabiliyordu. Peki nasıl bir yer? Niye geçilir? Geçildikten sonra ne olur?
Evet, şimdi buraya bu amput kalan kişiler buraya geçme aşamasında bir kere çok pis bir koku duymaya başlarlar. Hatta bu duydukları pis kokudan kaynaklı intihar etmek isteyenler de oluyor bu amputlar arasında ya da kan akışı duranların. Ama buraya geçildikten sonra da burası çok pis kokuyor. Yani çürük yumurtadan çok daha pis bir koku vardır. Yoğun bir pis koku vardır burada. Dayanılması biraz zordur aslında bu pis kokuya ama bu dilimde ağır bir pis koku vardır. Ve buralar çimenlerle doludur ama çimenlerin de renkleri siyah kahverenklidir. Yani atıyorum normal bir toprağın ya da kumun üzerindesiniz. Orada lohusa dilimine bir geçtiniz, bir baktınız o toprak olan yerler falan full kahverengi siyahımsı çimlerle doludur. Onun dışında geçtikten sonra lohusa dilimine gökyüzüne baktığınızda da bir kubbe görüyorsunuz. Yani sanki bir kubbeyle kaplıymış gibi görünür ki. Şöyle bir durum daha vardır. Yani bu lohusa diliminde bir roketle uzaya çıkmaya kalkılsa çıkılamaz gibi bir durum da vardır. Sanırım ben buraya bir roket geçirmeyi başarıp o roketi ateşlemiştim ve uzaya da ulaşamıyordur. Anladın mı? Onu da o şekilde söyleyeyim. Şimdi neden öyle oluyor? Bir neden ötürü öyle. Anladın mı? Yani bura böyledir. Anladın mı? Ve buraya geçtikten sonra normal dilimlerdeki hiçbir nesne buradan görünmez. Anladın mı? Onu da söyleyeyim. Yani normal dilimli canlıları da göremezsin lohusa diliminde veya eşya, ağaçlar da görünmez. Arabalar falan, evler, hiçbir şey görünmüyor burada. Sadece çimler görünüyor. Onlar da kahverengi ve siyah karışımı renkte çimlerdir ve çok pis bir koku vardır. Şimdi bu pis koku önemli. Çünkü bu pis koku işte amput ayağınızın yeniden çıkmasını sağlıyor. Yani ne deniyor? Dejenerasyon mu deniliyor? Hatta burada şimdi bazı reptilyan türlerinde hani normal dilimdeyken bile kolu kesilse veya çıkıyordu. Bir reptilyan demeyeyim de reptilyan galaksik bir canlıda oluyor ama yani normalde reptilyanlar burada lohusa dilimine, kendi gezegeninin lohusa dilimine daha iyi geçerler, daha rahat. Mesela onlar buraya geçip kopan uzuvlarını falan yenilerlerdi, anladın mı? Buraya geçtikten sonra o pis kokudan kaynaklı kopan uzuv sıfırdan çıkıyor. Yani tertemiz bir ayağınız kesildi mi ortadan? Dirsekten kesildi. Buraya geçtiniz bir müddet sonra. Yani o pis kokuya dayanabilirsiniz. <laughs> Normal dediğim gibi amput olanlar bu pis kokuya dayanamadıkları için intihar ediyorlar. Anladın mı? Geçtiniz bir müddet burada her tarafı çimenler görüyorsunuz. Simsiyah yeşil çimenler görüyorsunuz. Bir de kubbe görüyorsunuz. Anladın mı? Bir müddet sonra bu kokudan kaynaklı o kopmuş ayak yeniden büyüyor, büyüyor, büyüyor. Tam bir büyüme sonrasında vücuttaki kan akışı tekrardan devam ediyor. Dönmeye falan başlıyor ve bir müddet sonra bu lohusa dilimden çıkıp normal dilime yine istemsizce geçebiliyorsunuz. Ama geçmeme yolu da vardır. Yani Burada yine yani o kopan uzuv tam çıktıktan bir müddet sonra kan akışı dönmeye devam ediyor ama o aşamalarda bazı oralara müdahale ederek kan akışının gerçekleşmesi engellenebiliyordu. O engellenince hem uzuv çıkmış oluyor hem de lohusa dilimden çıkmama gibi durumlarda olabiliyordu. Ama bazı müdahaleler edilmesi gerekiyordu. Lohusa dilimi böyle bir dilimdir. Yani kopan uzuvların, amputların yeniden tam vücutlu şekle vücuduna, uzuvlarına kavuşması anlamına gelen bir dilimdir. Dönmeyen, rüya görmeyen ve kara deliğin, galaksinin kara deliği <laughs> patlamamış olan bir... Şimdi Samanyolu'nun kara deliğini patlataraktan, ama o şekilde patlataraktan birkaç çeşit patlama vardır. Yani o zaman partikülleri şeklinde patlatılaraktan ki onda videolarını <laughs> yaptım. Samanyolu'larına ağır bir ceza mı uygulanıyor? Kim uyguluyor? Ben mi uyguluyorum? Bana araç vermedikleri için cezalandırdım bunları. Bu gibi sorular sorulabilir. Dediğim gibi ben tabii diğer galaksiydim buraların zaman <laughs> falan falan. Neyse oralara girmeyelim. Anlatabiliyor muyum? <clears throat> İşte Lohusa dilimi şifa şey mi? Şifa dilimi mi değil? <laughs> Yani amputların devasıdır aslında Lohusa dilimi. Amput olan biriler bu dilime geçtikten sonra uzuvları tekrardan türer. Yani normal insan görünümünde öyle. Reptilyanlar da, bazı reptilyanlar bir tarafları koptuktan sonra buraya geçerler. Sonra çıkar. Yani bir işte reptilyan galaksisi bir canlı da buraya geçmeden yine uzvu çıkıyor diyor. Bilmiyorum, o hayvan da olabilirdi ama şimdi oralara değinemeyeceğim. Ama bayağı bir reptilyan çeşidinden de bahsettim. Yani bayağı da bir reptilyan galaksisi çeşidi var. Onlardan da bahsedeceğim. Hani iğneli reptilyanlar, dişli reptilyanlar olsun, secdeci reptilyanlar var yine galaksi olarak. Bir sürü reptilyan galaksisi de var aslında. Anladın mı? Şimdi hani reptilyan evrenine neden reptilyan evreni dedim. Bunun da bir hikayesi vardır. Anladın mı? Bunları sonraki zamanlarda tabii şey edebilirim. Lohusa dilimi böyle bir dilimdir. Amputların devası olan bir dilimdir. Bulutlu dünyada o veya bu nedenden yoktur bu dilim. Yoktur, anladın mı? Ama normal şeylerde olur bu dilim. Atıyorum mesela reptilyanlar gelirdi mesela, Samanyoluları sakat bırakırlardı. İşlerini hallederlerdi. Sonra giderlerdi. Bir müddet sonra Samanyolular sakat yerleri iyileşmiş şeklinde yine takılır. <laughs> Filan falan, anladın mı? Tabii benim emrimde olmayan reptilyanlar için de tam tersi Samanyolular gelirdi. Benim emrimde olmayan reptilyanları hallederdi. Öyle sonra öyle yani, anladın mı? Peki bu amput bırakılanların Lohusa dilimine otomatik olarak geçiyorlar bir müddet sonra. Lohusa dilimine geçmemeleri mümkün mü? O da mümkün. Bu da amput bıraktıktan sonra o kişinin kanına sıvı metal enjekte edildikten sonra sıvı bir metal enjekte edilince lohusa dilimine geçmiyorlar ve sakat olarak öyle kalabiliyorlar yani. Tabii kanlarından o sıvı metali ayırabilirlerse anladın mı? Geçerler ama mesela yine bir aralar mesela yine bana artistlik yapanlar vardı. Hem amput bıraktım hem kanlarına sıvı metal enjekte ettim. <laughs> Da öyle mecbur kaldılar 200 yıl boyunca artık, neyse kaç yılsa, anladın mı? Ya da çok daha fazladır muhtemelen. Benim cezam çok daha uzun olur.
Lohusa dilimi ile ilgili diyeceğim budur. Böyle bir dilimdir. Buraya geçildikten sonra görünen şeyler öyledir. Siyah ve kahverengilerle dolu çimenler her yer görünür. Anladın mı? Normal dilimlerdeki nesneler genelde buradan görünmez. Yukarı bakınca da kubbe görünür. Yani buraya hani bir roketi nasıl geçirdin? Geçirdim bir şekilde roketi. Ateşledim. Uzaya ulaşmadı yani. Anladın mı? Ki yani orada mantıken o uzayın bilmen gezegenin bir yerine ulaştıktan sonra Lohusa dilimden çıkıp normal dilimine de geçmesi gerekiyordu roketin ama öyle de olmadı. Anladın mı? Orada bir denememin birinde mesela öyle bir dilim yani Lohusa dilimi. Kopan uzuvlar Lohusa dilimini geçtikten sonra tekrar türeyip çıkar yani. Kalkanda öyle 3-5 kişi vardı. Kendilerini amput bırakıp buralara geçmeye çabalayan falan falan ama onlar da olmadı o iş yani. Sonra hepsini alıp amputların mahallelerine yerleştirdim. <laughs> Falan. Lohusa dilimiyle ilgili ekstra diyeceğim bir şeyler vardır muhtemelen ama şimdilik böyle diyeyim. Buraya geçiş yolu odur. Vücuttaki kan akışının durması gerekiyor ve amput kalmak durduruyor vücuttaki kan akışını, yani dönüyor vücutta. Bazı yumurtadan çıkanların <clears throat> akıllı canlıları olanların kan akışı dursa bile geçemiyorlar ama bilmiyorum ya o nedendi ya da yumurtadan çıkan akıllı canlıların gezegeninde de yoktu sanırım Lohusa dilimi miydi? Onlar da normal şeye gelip oradan belki olabilir falan ama öyle bir şeyler de var detay babında. Ama Lohusa dilimi böyle bir dilimdir yani, anladınız mı? Deva, şifa dilimi de denilebilir. Şimdi buradaki çimenlerle ilgili yine durumlar var. Mesela buradaki çimenleri alıp normal dilime geçirebiliyor mu? Geçinirse şifada ilaç olarak kullanılabiliyor mu? Böyle mantıklı ve akılvari sorular olabilir. Anladınız mı? Buradaki çimenlerin yani genelde siyah ve kahverengi karışımı full hepsi görünüyor. Yani yeşil yoktur burada, anladınız mı? Ya siyahtır ya kahverengi falandır çimenler. Böyle bir dilim yani. Ve çok pis bir koku vardır. Zaten bu kopan uzvun yeniden yani çıkması da o pis kokudan kaynaklıdır. Ama o pis kokuyu bu kahverengi siyah çimenler mi ortama salıyor? Böyle sorular da sorulabilir. Oralarda bir şey demeyeceğim. İşte yılın 4. videosu Lohusa dilimi. Rüya görmeyen, dönmeyen ve kara deliği patlamamış gezegenlerde, galaksinin gezegenlerde var olan bir dilimdir Lohusa dilimi. YouTube kanalıma abone olarak benim şimdi daha daşşahlı hikayelerim daha var. Mesela bir sürü benim daşşahlı hikayelerim var. Daha binlerce yıl öncesine gidip oradaki yani korsanlıklarım da, başka gezegenlerdeki korsanlıklarım var. Başka evrenlerdeki maceralarım falan var. Zaten birçoğunu değil de yaptım birkaçının, anladın mı? Daha bir sürü var aslında yani, anladın mı? Bahsetmemi falan istiyorsanız tabii beni desteklemeniz gerekiyor. Burada YouTube'da hikaye anlatıcılığı yapıyorum. Ama 43 abonem var. 2200'den fazla videom var.
Öyle beni desteklemek için abone olabilirsiniz. Böyle değişik bilgi dolu, gerçeklerle dolu, yani okulda öğrenemeyeceğiniz dediğim gibi bilgilerin, gerçeklerin burada anlatıyorum yani. Yani namı değer abilik yapıyorum. Anladın mı? Öyle yani. Öyle abone olup beni destekleyebilirsiniz. Yani IBAN'ım da var. Orayı da para yollayıp beni de parasal olarak da destekleyebilirsiniz falan falan. Şimdi diyebilirsiniz yaşlı biri buraya geçerse gençleşir mi? Yani yaşlısın, kendini amput bırak, buraya geçmek için amput bıraktın kendini. Buraya geçtin. Hem amput kalan uzun uzadı hem de gençleşir misin? Gençleşilir mi? Evet, yani buradaki bu çimenleri yemek gerekiyor. Oradayken bu çimenleri yiyince ki tadı da çok iğrençtir yani. Yemek için dayanmak gerekiyor yani. Yani bu çimenleri yerken ölenler bile oluyordu. O derece tadları iğrençtir. Hani yani burada tabii bir müddet kalmak, o pis kokuyu korumak ve buraya biraz adapte olmak gerekiyor. Ondan sonra bu çimenleri yiyebiliyor. Yoksa böyle adapte olmadan buraya çimenleri yiyince o çimen öldürüyor kişi. O çimenleri yiyip hala sağ hayatta kalınırsa normal dilime geçildiğinde genç olunuyor. Anladınız mı? Bir de böyle bir gençleşme yolu vardır. Bunu gençleşme yolu bilmem şey diye ekleyeyim mi? Yani kaç ben bayağı bir gençleşme yolundan bahsettim. Bir gençleşme yolu da budur aslında. Anladınız mı? Hatta burada yine buradaki çimenleri yani normal dilime geçirmek için deri altı yöntemi vardır ama bunu daha çok hayvanlar ya da reptilyanlarla ne yapıyorduk? Hani reptilyanların derisinin altına bu çimenleri yiyorduk. Anladın mı? Sonra o reptilyan uzvu çıkınca normal dilime geçiyordu. Geçtiğinde derisinin altındaki o çimenler buraya çimenlerde normal dilimde öyle şey oluyordu. Sonra normal dilimde bu çimenlerin bir boka yarıyorlardı. <laughs> Anladın mı? Öyle diyeyim buradaki çimenlerle ilgili. Ama buradayken bu çimenleri yenilince hızlı bir gençleşiliyor yani. Bayağı bir yani böyle atmış çökmüş moruksun. Buraya geç çimenleri ye, cillop gibi yani gençleşiyorsun yani, anladın mı? Böyle de bir yol var. Yani başlığa eklemi gençleşme yolu diye onu şimdi şey edemedim. Eklemeyeyim yani. Olsa dilim diye yazayım başlığı. Anladın mı? İşte bilgi güç değildir diyen o orospuların hepsi yaşlılıktan geberirken bana inanan ve arkamdan gelen <laughs> onca cesur yiğitler ve seksi karıların hepsi seksi karı olarak kalmakla birlikte böyle bilgilerimle böyle güçlü <laughs> medeniyete falan falan, anladın yani şey olarak vesaire. <laughs> Dermişim falan falan. Anladın mı? Bu Lohusa dilimi böyle bir deva bir dilimde deniliyor. Yani deva diyenler de oluyor. Deva dilimi diyenler de oluyordu buraya. Anladın mı? Ama ben Lohusa dilimi diyeyim şimdilik. Ekstra ekleyeceğim bir şey yok. Bu dilim böyle bir dilim yani. <clears throat> Neyse bu videoyu sonlandırıp şimdi kardeşimi işinden almaya gideceğim. Ekstra ekleyeceğim şeyler vardır ama Lohusa dilim diye şimdilik bu kadar bir yapayım videoyu.
Bunu da ekleyeyim ya, o orospu bilgi güçtür hikayeleri şöyle bir şey mesela o ara ikiler. Ya ben benimkileri sakat <laughs> bırakıp Lohusa dilimine yolladım. Oradan daha güçlü geleceklerdi. Benimkiler gidince şimdi bu orospular ve peşine çıkan orospu kadın orospuların peşine çıkan o erkek müsveddeleri bana öyle artistlik yapmaya başladı. Senin yüzünden bu hale geldin, sakat bıraktın, başımıza bela alıyorsun falan falan diye. Ben orada biraz şeyde kaldım. Sonra benimkiler lohusalık dilimden geliyor. Bunların amına bir koyuyoruz falan falan. Sonra buradaki orospuları da grilere köle bağımına satıyorduk. Griler bu orospuları alıp başka gezegenlere ticaret yaptılar sonrasında falan falan. Öyle bir hikaye o aradakiler yani, anladın mı? Yani öyle bir hikaye vardı bir ara, anladın mı yani? <clears throat> Yani bazen orospu ve askerleri, orospular ve askerleri karşıma çıkmış. Bana artistlik yapıyorlardı. Benimkiler hala lohusa dilimde olduğu için biraz oradaki çıkan savaşlarda biraz yenik düşüyorum. Anladınız mı? Benimkiler lohusa dilimden güçlü bir şekilde gelince sonra tekrar gezegende savaşlar dönüyor derken gezegenin tamamını hakimiyet altına almıştım. Esirleri de grilere satmıştık. Anladınız mı? İşte oradaki bunlar daha çok kadın önderliğinde toplanan bana karşı bir gruptu. Anladınız mı? <clears throat> Öyle bunlarla işte öyle bilgi güçtür yok falan böyle sohbetler dönüp durmuştu. Anladın mı? Sonuç olarak ağızlarına sıçtım ama <laughs> grileri de köle niyetine sattım o orospuları ve askerlerini de. Anladın mı? Öyle diyeyim yani.